Patlatacağım ikisini de ensesini şimdi gidince.
Yine mi meşgul?
Meşgul, bağlanıyorlar internete.
E olmaz ki. Müşteri ararsa devamlı meşgul meşgul. Dilek de mi bir şey söylemiyor bunlara?
Dinlemiyorlar kızı Ulviye. Almazsam ayağımın altına mübarek gün ikisini de şimdi.
Halis'in bir suçu yok enişte. O Galip azdırıyor onu, Galip.
Hadi hadi. Sen de müdafaa etme. İkisi de birbirinden hayırsız. Hain bunlar be hain. Yaptıkları şeye bak iş saatinde.
Sakin ol Davutcuğum, oruçlusun. Öfke, sinir sana yaramaz.
Ablam doğru söylüyor enişte, aman ha.
Nasıl sakin olacaksın? Baksana yaptıklarına. Beş kuruşluk hayırları yok. Cayır cayır telefon.
Sen gene de sakin ol. Sen babasın. Sevgili arıyorlar ama internet o işler için değil. Anlat onlara. Bilgiye ulaşmak, kendilerini geliştirmek için kullansınlar.
Heh, tam adamını buldun. Çok anlarlar ya. Hep bu Avrupalılar bozuyor çocuklarımızın ahlakını. Daha birliğe girmeden fuhuşu, uyuşturucuyu soktular evlerimizin içine kadar bak. Ya bir de Avrupa Birliği'ne katılsak neler olacak acaba?
Sadece bu kötü taraflarıyla bakamayız Avrupa'ya Davut. Evet, onlar da var ama...
Hadi hadi, korumaya çalışma milletini. Zaten domuz gibi görünüyorlar son günlerde gözüme.
Aa! Aa, aşk olsun Davut.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah işini rast getirsin enişte.
Sağ ol kızım. Ne var? Sen niye avladın?
O da babasına güle güle diyor Davut.
Ha? Babası mı?
Tövbe yarabbi.
Buyurun. Maşallah büyüdü de babasıyla işe bile gidiyor.
Ne yapalım? Biraz erken başladı profesyonel hayata ama... kayınvalidenin suratını çekmekten iyidir.
Bunalmış o, bunalmış kadıncağız ne yapsın? Türkan Hanım anlattı da biraz.
Ayıp. O da orada burada bizi çekiştiriyor.
İyi günler gözüm.
İyi günler.
Oo, büyümüş maşallah.
Büyüdü amcası.
Gezmeye mi gidiyor babasıyla delikanlı?
Radyoya. Birlikte yapacağız programı oğlumla. <laughs>
Hadi bakalım hayırlı işler.
Sağ olun size de.
Buyurun, iyi günler.
Sabri Bey'in nesi var? Balkona falan çıkmadı. Hiç bizimle ilgilenmedi. Hasta mı?
Yok canım, ne hastası. Katil ağzını burnunu dağıttı. Dün geceden de gıcığı vardı zaten.
Hak etmiştir ruh hastası.
Hem de ruh hastası. Yüzüne karşı höst höst deyince adamın vallahi bir ay kendine gelemez.
Şükrü Bey'in hayırsız damadı almış oğlunu gidiyor Sevim, koş!
Aman, buna da yetişti baykuş.
Şşt! Bana bak, nereye götürüyorsun o çocuğu?
Allah Allah. Sorması olmaz. Sana ne be adam?
İşe gidiyoruz işe.
Çocuğu da radyoya götürüyormuş Sevim. Kendisi gibi rezil edecek.
Aa, bana bak sensin rezil. Selam verdik tadını kaçırma. Gelirsem oraya.
Ay, aman Aydın Bey aman. Kurban olayım. Sarhoş o sarhoş. Ne dediğini bilmiyor.
Hadi gel de şişireyim gözünü. Benim adım Cemil.
Heh, cevap verdi.
O benim chatleştiğim kız değil tertip, kalk.
Sen ne anlarsın hadi. Ne gibi bakıyorsun öyle? Kalkmıyorum. Arıyoruz işte. Geliyor bak.
Yeter ya, yeter dedim. Kalkın ikiniz de, kalkın şunun başından çabuk.
Bir dakika Dilek. Mesaj var.
Ben mesaj falan anlamam tertip. Burası bir iş yeri. Telefonu böyle iki saat meşgul edemezsiniz. Ne diyeceğim ben Davut Usta'ya gelince?
Benim işim bitti Dilek. Tertibime söyle, o hastası.
Şimdi hastası biz olduk değil mi Adi? Çıktı. Ne tatlı kızlar çıktı bak. Pembe pembe.
Hani bakayım?
Sen bakma Dilek.
Bakmıyorum zaten, derdim değil. Davut Usta gelince siz vereceksiniz hesabı.
Nerede bu kızlar?
İşte bak nasıl göğüsler.
Hii, hem de çıplak. Amcama söylemezsem.
Söyle bana ne? Bakarken iyi ama Adi. Üf, o ne?
Üf, hem de canlı. Kapat şunu tertip. Amcam gelecek, dayak yiyeceğiz şimdi.
Gelsin. Yersek yiyelim bana ne? Kapatmam. Yarım saattir arıyoruz bu siteyi. Daha yeni bulduk. Baksana canlı canlı.
Üf, bittim be tertip.
Yavaş Dilek duymasın, ben de bittim.
Oh! Oh! İşte usta geldi.
Eyvah babam geldi.
Hoş geldin Davut Usta.
Hoş bulduk kızım. Hala o aletin başında mı bunlar?
Beni dinlemiyorlar ki Davut Usta. O kadar söyledim.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Kalk! O Alman icadı ahlaksızlık makinesinin başından. Çabuk!
Kapat şunu tertip, amcam görmesin.
Tamam babacığım. Nasıl kapanıyordu bu?
Şurada.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz siz kaç saattir bunun başında? Neye bakıyorsunuz ha? Cevap ver. Mertçe, Türk çocuğu gibi.
Mertçe amca. Vallahi billahi ben bir şeye bakmıyorum, o bakıyor.
Yalan söyleme tertip.
Tüh, yalan ha.
Yalan vallahi babacığım. O bakıyordu. Danimarka'dan bir sevgili bulmuş, evlenecekmiş.
Tüh, Danimarkalı hem de. Türk kızı yetmedi. Nasıl anlaşacaksın Danimarkalıyla? Hangi dilden?
Anlaştık bile amca. Avrupa Birliği'ne girince Türkçe, Fransızca fark etmiyormuş zaten. Kız bana göz kırpıyor oradan böyle. Ben buradan öpücük atıyorum böyle.
Halt!
Yapma öyle hareketler. Hasbinallah. Yahu siz benim başımın belası mısınız be? Ha? Ha? Tövbe mübarek gün. Avrupa Birliği'ne girince her şey serbest ha? Çek kızım şu muzırın fişlerini.
Ya baba!
Fırlatıp atacağım şimdi.
Baba! Baba!
Sus ağlama. Türk çocuğu ağlamaz.
Ben ağlamıyorum amca.
Ben ağlıyorum bari. Ben Alman çocuğuyum o zaman.
Hı?
Torunla uğraşmaktan bir türlü gelemedim vallahi, kusura bakmayın.
Ne kusuru hayatım, aşk olsun. Aa, ben de çok özledim torunumu. Bir getirmediler.
Korkuyor çocuk senden Nimet.
Aa, o ne demek ayol? Bana deli muamelesi yapmayın Raşit. Göz mü kırptın sen?
Yo, farkında değilim vallahi.
Ah canım, ne güzel güller getirmiş bana, görüyor musun Raşit?
Görmez miyim Nimet? Sana herkes çiçek getirdi ama hiç kimse bu kadar tazesini getirmedi.
Ne anlar ayol onlar çiçekten biçekten? Hele o leylek damadımınkiler. Kokmuş, sararmış leş gibi.
Şimdi burada yüzüne karşı diye değil vallahi. Nazan Hanım bambaşkadır. Her zaman söylerim. Haza hanımefendi.
Aman efendim.
Yo öyle Allah için.
Raşit,
Efendim Nimet?
göz mü kırptın sen Nazan Hanım'a?
Ne gözü Nimet?
Kırptın, kırptın.
Hiç farkında değilim vallahi. Kırptıysam özür dilerim.
Aman efendim.
Sen görmedin mi?
Ben de farkında değilim vallahi.
Sapıttı sapıttı iyice. Bana söylüyor ama kendi gözü kaşı ayrı oynuyor.
İyi gördüm ama seni Nimet.
İyiyim çok şükür.
İğneler çok iyi geldi Nazan Hanım.
Karıştırma şimdi iğneleri miğneleri Raşit.
Ne var Nimet? Nazan Hanım yabancı mı? Biz akrabayız.
Tabii canım.